Yaylanın çemenine nani nani oy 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 oy.
İnsan yaşadığı yere benzer. O yerin suyuna, o yerin toprağına benzer. Suyunda yüzen balığa, toprağını iten çiçeğe, dağlarının, tepelerinin dumanlı eğimine. İnsan yaşadığı yere benzer. Sanki Edip Cansever'in bu sözleri bu toprak parçası için özellikle söylenmiş. Yaz kış demeden gözlerimizin önünden geçen güzellikler için söylenmiş. Sanki Giresun-Gümüşhane arasında gördüklerimiz için söylenmiş. Gerçekten insanla çevresi arasındaki uyum konusunda örnek verin deseler, hiç duraksamadan akla gelebilecek yerlerin başında gelir gezip gördüğümüz, durup görüntülediğimiz Karadeniz. Bu yüzden insanla onu etkileyen, oluşturan çevresini birbirinden koparmadan acaba nasıl birlikte değerlendirebiliriz diye uğraştık durduk değişen mevsimler boyunca. En azla yetinerek, küçük özelliklerin peşine düşerek sayısız güzelliklerini yakalamaya çalıştık. Bir yerlerde küçük özelliklerin sayısı arttıkça onlardan kısa kesitler vermekle yetindik. Büyük geçmişini, zengin tarih derinliğini bir yana bıraktık.
Yalnız toprak, deniz ve insanın birlikte nasıl ayakta durduğunu dört mevsim öğrenmeye çalıştık. Belki özündeki güzellik, güçlüklerden doğan güzellik bu noktada toplanıyordu. Üstelik köklü bir toprak parçası olmasına, çok köklü değerler taşımasına rağmen, ünü ülkemizin sınırlarını yeterince, gerektiğince aşıp genişlememişti. Oysa bu bölgenin insanı, dünyanın dört bucağında ayakta diri durmasını her zaman çağlar boyu bilmişti. Gerçekte bu insanları kendi topraklarında, kendi yazında, kendi kışında, kendi renginde görmek gerekiyordu. O zaman bizlerde beliren surlar daha bir açıklık, daha bir anlam kazanıyor, her şey daha bir yerli yerine oturabiliyordu. Behçet Necatigil'in eski toprağa ektiklerin bir yeni güçle göğerdi gür biçiminde özetlediği sözleri gözlerimizin önünden daha bir sağlam geçebiliyor, o eski toprağın, o köklü toprağın dağ taş demeden insanın elinde tutkuyla nasıl yoğrulduğunu görebiliyorduk. Kara toprakla mavi göğün arasında yüzlerce yıl Karadeniz insanı, kadını, erkeği, çoluğu çocuğuyla köklü özelliklerini koruyarak hep bir şey için çalıştı, didindi. Toprağa, suya, göğe egemen olmak için. Hep bunlar arasındaki dengeyi bulmaya çalıştı. Bugün büyük kentlerde yaşayanların çevresinde kolaylıkla bulduğu, üretilmesindeki güçlükleri yeterince bilmediği değerler, onlar için mevsimler boyu hep gizlenerek, emek verilerek yetiştirildi, derlendi, toplandı, yol bulup kasabalara, kentlere yollandı. Belki bu bölgenin güzelliklerinin yoğun olması, bu güçlüklerin içinde yeşermesinden dolayı, güçlükleri yenmesini bilen insanlarından dolayı. Güçlükler yenildi mi, dağlar, tepeler düz kılındı mı, insanlar güzelliklere, kendilerine karşılığını veren taşa, toprağa, suya, gökyüzüne bir başka türlü bakmayı, bir başka türlü sarılmayı gelenek haline dönüştürürler. Gökyüzünün, suyun, toprağın gerçeğini anlayan Karadeniz halkı, gün geldi koşmalar, koşuşturmaların sonuçlarını bir yerde dibeklerde öğüttüler, bir yerde tezgahlarda doğurdular. Kara lahanaları özenle saklayan karların karnını yararak karı kışı değerlendirdiler. Bütün bunlar gene Behçet Necatigil'in dediği gibi, madem kişi bağlı ortak yaşamalara, benden sana, senden ona, onlardan bize. Nice güçlükleri, nice çabaları, dört mevsim nice yağmuru, yaşı, karı soğuğu aşarak ulaştı. Ama insanlar birbirlerine el vererek, birbirine güvenerek yenilmez denen güçlükleri yendiler, geçilmez denen dağları aştılar. İnsanın yaşadığı yere benzediğini hep göstermeye çalıştılar. Gün gelip engeller yoğunlaşınca kendilerine güç vermek, çevredekilere güç vermek için Behçet Necatigil'in şu sözlerini tekrarladılar. Zorluklar varsa arada insansın.
Engellere harcanmayan güçler ne güne, dayat ki yaşadığını anlayasın. Her yaştan gençler, delikanlılar, ihtiyarlar, her yıl artan, eksilmeyen güçlerini sürekli kıldılar, ölümsüz kıldılar. Her ırmağa bir yol vermiş akıyor, cümlesini bir deryaya döküyor. Her kumaşı bir tarakta dokuyor, şeridini pazarlara çözüyor diyen Seyrani'nin sesine takılan kadınlar, ürettiklerini büyük kentlerden önce kasabalarının pazarına, Bartın'ın kadınlar pazarına iletmeyi yeğlediler. Sattılar, aldılar, görüştüler, dertleştiler. Genellikle kadınların egemen olduğu bu pazarlar bir bakıma dostlukların, dayanışmaların boy verdiği yerler oldu. Erkeklerse uzak yolları kısa kılan, dağı taşı birbirine bağlayan atlarıyla, arabalarıyla, yakalanması güç özelliklerini koruyan çarşılardan, sokaklardan geçerek kadınların yolunu izlediler. Eksiklerini, gediklerini gene çarşılarda, pazarlarda giderdiler. Behçet Necatigil'in şu sözlerini sürekli Düşündüler. Küçük kent kapıları, sur gibi dükkanlar her zaman olmalıdır. Yolları nasılsa oralara düşenler, eskilerin durduğu bir zaman olmalıdır. Gerçekten Safranbolu'da, Karadeniz'in bu kentlerinde eskilerin durduğu bir zamanı, sur gibi dükkanları yakalamak için düne kadar uzak yolları yakın kılan, çok şey için ilk akla gelen bir atın peşine düşelim. Gelin gibi donatılmak için köyden kente getirilen bir atın. Taşıt seslerinin dört bir yanı doldurmadığı, atın kendi ayak sesini duyduğu çarşının dar sokaklarından geçelim. Baloncunun balonlarının renginin kepenkli dükkanlardan taşan renklerle karıştığını bir yaya hızıyla görelim. Gem vurulmasına kadar atın geçtiği çevrede özellikle neleri yitirdiğimizi, neleri unuttuğumuzu bir düşünelim. Geme direnen atın renklere bürününce kentin sokaklarından köye bir başka döndüğünü, Safranbolu'ya bir başka baktığını çocukluk günlerimizden kalan duyarlılıkla anlamaya çalışalım.
Zaman zaman gene aynı taştan yollarda, büyük taşıtların gürültüsünden uzak oynayan çocuklarsa, kendi geleceklerini, kendi evlerini, kendi gelinliklerini düşlerindekilerle karıştırarak duvarlara işlemesini bildiler. Çocukluğun getirdiği sonsuz duyarlılıkla, büyük bir içtenlikle. Karlı dağ başlarında yoğun sokakların yerini derin boşlukların aldığı çevrelerde de aynı çocuklar bu kez bir başka dünyanın kapılarını aralıyorlardı. Çevredeki beyaza inat, tepeden tırnağa renge boğularak, renkle donanarak, sanki renkler çoğaldıkça çocukluk düşleri büyüyor gibiydi.